Merhabalar, ben Adnan Özsanat. İstanbul Bölgesi Milli Hakemlerindenim. Ee, Türkiye Eskrim Federasyonu tarafından U on yedi Federasyon Kupası'nda görevlendirildim. Sizlere burada bir hakemin bir günde neler yaptığını paylaşacağız. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Otele yerleştikten sonra o hakem arkadaşlarla beraber akşam yemeği yiyeceğiz. Peki servis kaçtı abi?
sekiz yirmi geç.
sekiz yirmi çeyrek.
Salona geçeriz.
sekiz çeyrekte kapıda olmamız lazım ki e, kimseyi beklemeyelim.
Aynen. Geç kalmayalım. Salonda toplantımızı yapar, müsabakalara başlarız.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim abiciğim.
Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi hakem arkadaşlarla yarınki günümüzü planlıyoruz. Saatimiz dokuz buçuk. Yorgunuz, artık dinlenme zamanı. Sabah erken kalkacağız. Yoğun bir gün bizi bekliyor. İyi geceler. Günaydın. Şimdi iyi bir dinlendik. Kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltının ardından da servisle spor salonuna doğru hareket edeceğiz. Günaydın. Salona gelmiş bulunuyoruz. Birazdan müsabaka için teknik toplantı yapacağız. Yoğun ve e, güzel bir gün bizi bekliyor.
Bunun haricinde e, pandemi hususuyla ilgili e, zaten birçoğunuz e, bu süreçte e, maç yönettik. Ondan dolayı hepimiz biliyoruz. Zaten müsabaka talimatımızda da yayınlandı pandemi uyarıları. Onları da okuduğunuzu e, düşünüyorum.
Elimizi alıp devam edelim. Mehmet Ali Cengiz, Fatih Han.
Berkay Katırcı, Taylan Şahin, Adnan Özsanat, Emre Kurban geliyor.
Şimdi full kağıdımızı aldık. Full numara yediye gidiyoruz. Hayırlısıyla maçımızı başlatacağız. Güzel bir gün olsun. Herkese başarılar.
Selin Aşan, Rüya Gökkan.
Türk hakemliği özellikle iki binli yıllardan sonra uluslararası alanda çok büyük gelişimler gösterdi. Çünkü sizin çok iyi antrenörleriniz, çok iyi takımınız, çok iyi oyuncularınız olabilir ama dünya arenasında çok iyi hakemleriniz olmalı. Bu en önemli unsur. Ben böyle düşünüyorum. Hatta öncelikle çok iyi hakemlerimizin olması gerekiyor. Ben e, Türk eskriminde e, hakemliğin şu an günümüzde geldiği noktadan memnunum. Genel olarak memnunum ama daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Daha iyiye gidebilir. Ee, iyi hakemlerimiz var. Yetenekli gençler var. Onları çok desteklememiz lazım. Ee, gayet de güzel gidiyor. İyi olacak. Sporcu kalitesi artıyor, antrenör kalitesi artıyor, kulüp sayısı artıyor ve e, hakem sayısı da artacak.
Hakemlik yaparken gerçekten ben o anı yaşıyorum ve e, o andan çok zevk alıyorum. E, sporcuyla hakemlik arasında kalırsam e, burada küçük çocuklara, benden küçüklere şeyler öğretmek, onları yönetmek gerçekten çok heyecanlı ve çok keyifli. E, hakemlik bana ne kazandırdı? Çok güzel dostluklar kazandırdı. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli turnuvalara gidiyoruz. E, bu turnuvalarda hem kendimizi geliştiriyoruz hem dünya eskriminin nasıl ilerlediğini görüyoruz. En son gittiğimiz e, Samorin Circuit turnuvasında gerçekten başarılı maçlar çıkardık. Ve e, bir arkadaşımız, Türk hakemimiz orada final yönetti. Ve biz de bundan çok gururlandık. Bir de silah teması bile var yani. Öğle yemeğimiz için maçlara ara verdik. Yemeğimizi yedikten sonra müsabakalar tüm hızıyla devam edecek. Afiyet olsun.
Oyunda ise sporcularımız Ankara Partisi Spor Kulübü sporcusu Eda Feride Demirhan. Diğer bir sporcumuz Ankara Partisi Spor Kulübü sporcusu Alisa İsmi. Müsabakanın baş hakemi Milli Hakem Adnan Özsanat. Müsabakanın video hakemi Milli Hakemimiz Berkan Kaçıncı. Sporcularımıza başarılar dileriz.
Agar. Hazır. Başla. Hal. Atak. Puan.
Atak, sayılmayan yerde. Güzel pozisyon. Abi ben de güzel pozisyon. Bazen de antrenör kardeşlerimizle pozisyonları tartışıyoruz.
Ee, eskrim sporunda başrol oyuncuları eskrimciler pistin üzerinde. Ancak bir turnuvanın, bir organizasyonun da bel kemiği hakemler. Ee, o pistte sporcuları idare eden, güvenliği sağlayan ve yaptıkları analizlerle e, sporcuların hakkını teslim etmesi gereken hakemler oluyor. Tabii burada baskı altında kalan ki hiçbiri robot olmadığı için yanlış karar vermeleri de çok doğal eskrim sporunda. Gerek antrenörlerin, gerek izleyicilerin ve başta da sporcuların tepkisini alabiliyorlar. Ee, unutulmaması gereken şey e, bir hata yapma e, lükslerinin olduğunu kabul etmek aslında. Ee, örneğin bir sporcu maç on dört on dört iken on beş on dört kaybettiğinde hakemi suçlaması çok doğaldır ama kendinin neden rakibe on dört tuş verdiğini düşünmez. Ee, dolayısıyla hakemlik zor bir müessese. Ee, ki sabahtan akşama kadar hakemlerimiz maç yönetiyorlar. Ben de bir antrenör olarak zaman zaman e, hakemlere aşırı tepki verdiğimi düşünüyorum. Ee, daha sonra gidip özür diliyoruz. Hepsi arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz. Ee, Türk hakemliği son yıllarda ciddi ilerleme kaydetti. Yani doksanlarda ve iki binli yıllarda benim sporcu olarak gözlemlediğim, daha sonra antrenör olarak da deneyimlediğim şey, uluslararası alanda başarılı sporcularımızın olması yetmiyor. O platformda ülkemizi temsil eden güçlü hakemlerin de olması şart. Dolayısıyla onların da turnuvalarda, ulusal turnuvalarda hakemlik yapıyor oluşu hem eskrim kalitesini arttırıyor hem arkadan gelen hakemlerin de iyi yetişmesini sağlıyor. Federasyonumuzun da video hakemlik uygulaması tabii ki hakemlerin işini biraz kolaylaştırdı. Ee, ve dolayısıyla maçlar daha hakkaniyetli e, sona ermeye başladı. Bu bakımdan hakemlik e, Türkiye'de gelişen, e, daha iyi olacağına inandığım e, bizim turnuvalarımızın bel kemiği diyebilirim.
Eskrim hakemlerimizin bir gününü sizlere anlatmaya çalıştık. Yoğun ve yorucu bir gündü. Ama hepimiz çok keyif aldık, çok eğlendik. Yine en son kalan eskrim hakemleri oldu. Bu videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki müsabakada görüşmek üzere. İyi akşamlar.